otuz Ekim beş Kasım haftanın fırsat ürünleri tüm ürünler resmi katalogdan alınmıştır. Banvit sekiz yüz elli gram piliç salam elli yedi lira elli kuruş. üç yüz elli gram tam yağlı inek peyniri seksen dört lira doksan kuruş. Mis bir kilo tam yağlı süzme beyaz peynir yüz on dokuz lira. Mis dört yüz gram labne peyniri elli altı lira doksan kuruş. Piyale pesto makarna sosu altmış dokuz lira doksan kuruş. Piyale Napoliten makarna sosu altmış dokuz lira doksan kuruş. Besel beş yüz gram klasik kase elli altı lira doksan kuruş. Bala Hatun üç yüz elli gram tarhana otuz dört lira doksan kuruş. Leo yarım kilo salamura siyah zeytin elli beş lira elli kuruş. Leo dört yüz gram çizik yeşil zeytin elli dokuz lira elli kuruş. Ülker peynirli ballı sürme yirmi dokuz lira elli kuruş. Süperfresh dört dondurulmuş pizza yüz kırk dokuz lira. Şef acı sos yetmiş beş lira. Nestle Antep fıstıklı gofret yirmi bir lira elli kuruş. Üçlü çikolata yirmi sekiz lira yirmi beş kuruş. Ülker sekiz yüz gram pötibör bisküvi elli dokuz lira. Ülker çampare fındıklı üçlü paket yirmi dokuz lira doksan kuruş. Eti top kek mine yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kapı portakal suyu bir litre otuz dört lira elli kuruş. Doğanay bir litre şalgam yirmi beş lira elli kuruş. Paşa kalıcı yüz on dokuz lira. Kauçuk salon bitkisi yüz on dokuz lira. Elidor avantajlı paket yüz elli dokuz lira. Amor maskara seksen dokuz lira doksan kuruş. Lady vücut spreyi altmış dört lira. Baby elli sekizli iki yüz otuz sekiz lira. Baskılı sıcak su torbası altmış dokuz lira doksan beş kuruş. yirmi beş ve üzeri alışverişlerde Persil yüz elli lira. Calgon kireç önleyici doksan beş lira. Finish bulaşık makinesi tuzu yetmiş üç lira elli kuruş. Finish parlatıcı altmış üç lira yetmiş beş kuruş. Porçöz pas ve kireç çözücü kırk bir lira elli kuruş. Kapaklı çekmece yüz altmış dokuz lira. Cüf kapaklı kutu yüz altmış dokuz lira. Hasır Amerikan servis yüz kırk dokuz lira. Sarkap altılı cam kavanoz elli dokuz lira doksan beş kuruş. V I P Ahmet mikser kabı iki yüz doksan dokuz lira.
Dikdörtgen baskılı tepsi yüz doksan dokuz lira. Kancalı fincan askısı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Mutfak sepeti yüz altmış dokuz lira. Saplı rulo kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Polisan iç cephe boyası on kilo iki yüz yetmiş dokuz lira. V G paketleme bandı yirmi yedi lira doksan beş kuruş.